Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz efendim. Yağmurlu bir kış gününden diyeceğim ama kışa henüz girmedik. Halen daha böyle pastırma yazdığını yaşadığımız bir dönemden geçiyoruz. Ama acayip yağmur yağıyor dışarıda. Elimde kahvem, gayet güzel bir şekilde böyle keyif ala ala Bitcoin'i izliyordum şuralarda. Fakat <laughs> maalesef aşağı yönlü bir çakılma görünce dedim ki bir video yapalım. Çünkü insanlar muhtemel olarak şu anda endişe ediyordur ne olacak ne bitecek diye. Fatih yine CoAI'da 5x long short açmış kendisi. Yine patlamalara doyamadı kendisi. Yine parasını kaybedecek. Onun için uğraşıyor kendisi. Ondan sonra da abi öğrendim diyecek bana. Öğrendim bir daha yapmayacağım diyecek. Sonra gene yapacak. Mesela bak diyorsun ya işte hani şu anda çok güzel düşüyor, çok tatlı düşüyor, kazanıyorum falan diyorsun ya. İşte bak bir önceki videomda demiştim, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Kumardaki en kötü şey kazanmaktır. Çünkü tekrar girersin. Daha fazla para kaybedersin. Kazandığından fazlasını alır her zaman. Oja Hoppa demiş. Hoş geldin dostum. Ege, Fatih hangi uygulamayı kullanıyorsun? Yasaklı maalesef. Kolay geliyor. Merhaba arkadaşlar. Rastgele demiş. Ali Osman. Hoş geldin dostum. Neriman Salmanova. <laughs> Geçtiğimiz yayının kahramanı. Hoş geldin. Selamlar. Valla abi merhaba. İnan senin samimiyetine, içtenliğine çok güveniyorum. Hoş geldin. Eyvallah dostum ya. Teşekkür ederim Şevket Bey. Metin Kılıç. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Metin Beyler de gelmiş. Hoş geldiniz efendim. <laughs> Bu saatten sonra da boğa gelmezse fena hayal kırıklığı. Biraz daha zamanı var gibi ya. Henüz biliyorsunuz bu şey açılmadı. Henüz kurulmadı yani hükümet. Bir o var. Yarınki mevzu da çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Yarın çünkü faiz indirimleri gelecek. Muhtemelen şu anki çıkışı da faiz indirimlerini fiyatlıyor şeklinde yorumlamamız mümkün.
İlk beğeni benden. Evet arkadaşlar, lütfen kanalı beğenmeyi ve abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım. Abi şu an ne yapayım? Çıkayım mı? 100 dolar kar var. <laughs> Bana niye soruyorsun Fatih? Ben karşıyım bu tavsiyeler, biliyorsun dostum. Yani ben sana şunu yap bunu yap zaten demem. Burada kesinlikle bir yatırım tavsiyesi de vermem kimseye. Ama şunu söyleyebilirim ki yani tehlike altındasın Fatih. Tehlike altındasın dostum. Çünkü bu işler böyle. Yani bak herkes yukarı gidecek diye beklerken kripto markette bir anda bir düşüş. Şimdi yukarı doğru çıkıyor. Ne kadar daha çıkacak? Şimdi bunları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar tepeden bir düşüş trendi çektiğimiz zaman şuradan, tamam mı? Burayı kırmış gibi gözüküyordu. Ben de buraya çektim. En tepeye çektim yani. Şuradaki noktaya çektim. Burayı da kırdı. Dedim ki aa, herhalde bu aşağıdan gelen çıkış trendinin alt noktasına dokunacak. Yani şuraya kadar getirecekler fiyatı. 117 bin lira kadar gelirdi diye düşünüyordum. Ki o da yaşanmadı. Ne yaptılar? Bir anda çat diye aşağı düşürdüler arkadaşlar. 15 dakika içerisinde bakalım hemen 16 bin dolardan 114.500 lira kadar gelmiş. Yani 1500 dolar düşürmüşler arkadaşlar. Hatta daha bile fazla, pardon. 14.200 lira kadar düşürmüşler. Neredeyse 2000 dolar. Yarın yayın açar mısın açmaz mısın? Açarım açarım Ege. Yarın çünkü önemli bir gün. Arkadaşlar yarınki hareketler ben de çok merak ediyorum ne olacağını bu arada. Yani özellikle Fed'in faiz indirimi açıklamasında mutlaka burada olurum. O kesin yani. Şeye bakacağız. Fatih çok güzel alım satımlar yapmış, okudum kanka, al kaç parayı. Bir bak en azından ikili tepe var abi. Ya beni şimdi illa diyorsun ki şuna bak, bana söylen. Nerede ikili tepe var abi?